Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. İyi sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Evet, tek kart tek cevap yapacağız bugün. Ve yanında cevaplar kitabını da aldım. Çünkü kitabı da seviyorsunuz biliyorum. Ondan da bir mesaj alalım bakalım. Evet, burçlar üzerinden gideceğiz. Burç burç her birinize mesajlarımı vereceğim. Umarım herkes ihtiyacıyla kavuşur ve sizlere bir yol ve bir ışık olur. Zamansızdır bu açılım. Yani bu video sizi çekmişse eğer belki alınacak mesajlarınız olabilir. Yani size böyle gözünüze gözünüze gelen, böyle bir anda çarpan videolar sizlere mesaj veriyor olabilir. Onlara bakınız. Evet. Şimdi koçlarla başlayacağız. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, günün mesajı, günün dokusu, günün kokusu, günün ruh hali. Bakalım neymiş? Koçlara ne mesajlar gelecek? Koç burcu. Arkadaşlar bereket geliyor. Bereket simgesi çıktı bakın. Ne kadar güzel. Sanki bolluk bereketli bir döneme giriyorsunuz. Tabii şu anda sıkıntılar yaşıyoruz hayatımızda. Ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Para anlamında, bolluk bereket anlamında ama herkesin bir kısmeti vardır. Ben buna inanıyorum. O yüzden o bolluğu bereketi kucaklayın. Çok güzel şeyler olacak sanki. Dileklerinizin gerçekleşeceğini söyleyen bir kart aynı zamanda. Umarım o güzel dilekleriniz gerçekleşir. O bolluğunuz, bereketiniz artar. Aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı da güzel şanslar, fırsatlar çıkabilir bakın karşınıza. Evet, çok güzel bir kart çıktı koç arkadaşlarıma. Bolluğunuz, bereketiniz bol olsun. Kitap ne diyor bakalım? Ciddi bir çaba gerekiyor dedi. Şu anda gündeminiz neyse arkadaşlar, bir konuda sanki bir çaba harcamadan o durumu elde edemeyeceksiniz. Buna bir bakın bakalım. Biraz çaba lazım. Evet. Boğa burcu. Sevgili boğalar, bakalım günün mesajı, günün durumu, günün ruh hali sizler için nasıl? Arkadaşlar muhteşem bir kart çıktı bakın. Romantizm kapısı. Evet. Romantizm kapısı tabii aşk ve ilişkilerle alakalı güzel şeyler vaat eden bir kapı. Burada bakın bir Kapı açılıyor sanki size. Eğer hayatınızda biri yoksa bu anlamda yeni başlangıçlar olabilir. O cesareti göster diyor. Bazen aşka da cesaret edemiyoruz ve belki bazı arkadaşlarım için kötü zamanlar geçirdiği için ilişkilerle alakalı adım atamıyor olabilir ama o adımları atmanız sanki çok değerli olacak. Güzel bir romantizm kapısı bekliyor sizi. Burada bakın bir kafes var. Bir de bir anahtar var. Sanki o anahtarı açacak. Yani kalbinizin anahtarını açacak biri gelebilir. Sanki bir kafeste gibiymişsiniz de. Ve bu zaman diliminden sonra romantizmle alakalı çok güzel şeyler olacak. Ha, belki hayatınızda biri vardır, bilmiyorum. Onunla alakalı belki güzel şeyler. Ayrıysanız yeniden birleşmeler de olabilir. İkiz ruh enerjisi olabilir, ikiz alev enerjisi olabilir sevgili boğalar. O romantizm kapısından geçmek sanki sizin için iyi olacak. Evet, kitabımızdan da bir sayfa seçelim bakalım. Diyor ki, çok fazla seçenek de tıpkı çok az seçenek gibi işi zorlaştırır. Evet, tabii biz diyoruz hani seçenekler oluyor ve seçenekleri değerlendir ama çok kafa karışıklığı yaşıyorsanız biraz da hani çok fazla değil de hani birkaç seçenek arasında karar vermek iyi olacak. Konunuz, gündeminiz neyse. Evet sevgili ikizler. İkizler için günün enerjisi, günün dokusu, günün kokusu. Bakalım nedir? İkizler Burcu. Tek kart tek cevap yapıyoruz. Yolculuk var arkadaşlar size. Bakın yolculuk kartı çıktı. Bu tabii her türlü yolculuk olabilir. Şimdi size söyleyeceğim. Bazılarınız için bir seyahat olabilir, bir iş seyahati olabilir. Arkadaşlarınızla gideceğiniz bir seyahat, eşinizle gideceğiniz bir seyahat ya da yalnız gideceğiniz bir seyahat de olabilir. Belki kendi kendinize yalnız kalmanız değerli olabilir. Bakın burada valizlerini almış. Elinde de bir fener var. Sanki kendi ışığını arayan bir figür var burada arkadaşlar. Biraz yalnız kalma ihtiyacı birçok arkadaşımda, birçok ikizlerde. Sanki kendi kendine biraz yalnız kalma ihtiyacı var. Çünkü neden? Kendi içinize doğru yapacağınız bir yolculuk da olabilir bu. Artılarıyla eksileriyle hayatınızı değerlendirdiğiniz bir yolculuk olabilir. O yüzden bir yalnız kalma hissi olabilir bazıları için. Bazıları için de bir yeri terk etmek olabilir bakın. Artık bir yerden farklı bir yere, burada da yönler var. Farklı bir yöne gitmek, bir şeyleri terk etmek, bir şeyleri geride bırakmak, bir şeylerden vazgeçmek durumları da olabilir. Artık tabii siz <laughs> uyana alınız lütfen. Kimisi için de dediğim gibi tatile gitmek, iş gezileri.
Farklı bir yolculuk, geri dönmek üzere. Bazıları için de bu şekilde böyle hani pılısını pırtısını <laughs> toplayıp bir gitme durumu var sanki ikizler arkadaşlarımda. Yeni mecralara gitmek, yeni hayatlar, yeni başlangıçlar da olabilir bu. Bakalım kitap ne diyor? Hiç tereddüt etme dedi bakın. Şu anda konunuz, gündeminiz neyse sanki size tereddüt etmemenizi söylüyor. Tereddüt içindeyseniz ya da bu yolculuğu yap diyor. Hiç tereddüt etme diyor bakın. Evet, devam edelim. Yengeçlerdeyiz. Evet, yengeç arkadaşlarım. Bakalım sizler için günün enerjisi ne diyor? Günün durumu, ruh hali. Evet, Yengeç burcu. Seçelim bakalım. Evet, size çakra kartı çıktı arkadaşlar ve güçlü bir sanki yenilenme var hayatınızda. Göbek çakrası çıkmış bakın burada. Işığı sarı. Evet, gücü, kuvveti, yenilenmeyi, enerjinizi yükseltmeyi temsil eden bir kart. Sanki bu dönemde, bugün, bu zaman diliminde daha yüksek enerjilerle kavuşuyorsunuz. Hani daha önce yitik enerjileriniz varsa, düşük enerjiler varsa bu kart çıktığına göre bir enerji yenilenmesi, bir enerji patlaması gibi bakın. Buradan o kadar güzel bir ışık çıkıyor ki o yeşil ışık, ay pardon yeşil nereden çıktı? O sarı ışık size güç ve kuvvet veriyor bakın. Yeniden güçlendiğiniz, duygularınızı daha coşkulu olduğu bir zaman dilimi. Her şeyi üst düzeyde yaşadığınız, hani sevinci de mutluluğu da çok üst level'da yaşadığınız, belki sıkıntıları da çok üst level'da yaşadığınız iniş çıkışlarda belki bazı arkadaşlarım olabilir. Duygularınızı kontrol etmeye çalışın bu zaman diliminde. Evet, güçlü ve kuvvetli bir zaman dilimi sizler için. Bakalım kitap ne diyor? İşlerin yoluna girmesini bekle diyor. Hani bir konuda sanki hayatınızda bir şeyler oluyor ama sizin biraz o işlerin yoluna girmesi için biraz beklemeniz gerekiyor sanki. Hani aceleci davranma diyor arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar. Aslan arkadaşlarım için bakalım günün enerjisi, günün durumu, ruh hali, dokusu, kokusu nedir?
Şöyle göstereyim. Aşk mı var arkadaşlar? Evet, bakın biri kalbini eline almış ve size vermek istiyor. Çok güzel bir enerji çıktı aslan arkadaşlarıma. Tabii bu aynı zamanda aile sevgisi, birlikte yaşanacak güzel günler, bunları da temsil ediyor. Sevgi paydasında buluştuğunuz, sevginin önde olduğu bir gün, bir zaman dilimi olabilir hayatınızda. Ve ilişkilere çok açık bir zaman dilimi arkadaşlar. Hayatınızda biri yoksa her an girebilir. Size kalbini veren bir kişi sanki bekliyor sizi ya da siz onu bekliyorsunuz. İlişkiniz varsa hayatınızda belki yeni adımlar, ileriye dönük planlar da olabilir bakın. Çok güzel ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar sizi bekliyor. Sevgi teması, sevgiye açık olduğunuz, kabul edeceğiniz bir zaman dilimi. Evet, güzelliklerle geliyor size yani. Yeni birliktelikler, bir ev kurma, evlenme teklifi, ruh ikizi enerjileri, ikiz alev enerjileri olabilir. Çok güzel çıktı. Bakalım kitap ne diyor aslanlara? Şimdiden olmuş gibi davran diyor. Bazen biz enerjiyi çekmek için olmuş gibi davranıyoruz. Çünkü o enerji o zaman daha çabuk geliyor. Siz de bir şeyleri çabucak olmasını istiyorsanız o istekleriniz, dilekleriniz doğrultusunda şimdiden olmuş gibi davranıp imgelemeler yapabilirsiniz. Evet, Başak arkadaşlarım, hazır mıyız? Bakalım bugünün mesajı, bugünün durumu, ruh hali nedir? Sizlere neler söyleyecek? Tek kart tek cevap yapıyoruz. Başaklar. Evet, destenin en güzel kartlarından biri size güneş kartı çıktı. Günün enerjileri müthiş yani, çok güzel. Aydınlık bir zaman dilimine giriyorsunuz hayatınızda, engellerin kalktığı, sıkıntıların bittiği bir dönem sizi bekliyor bakın. Çok güzel. Şifalanma dönemi aynı zamanda bir su elementi olduğu için burada. Daha bilgece yaklaştığınız, daha bilgece düşündüğünüz, daha farkındalıklı olduğunuz bir zaman dilimi. Bir bebek haberi, haneye bir bebek gelebilir ayrıca. Güneş bütün pozitifliğiyle sizi sarıyor ve adım atmanız gereken durumlar varsa arkadaşlar tam da adım atma zamanı. Çok uygun enerjiler. Kendini geliştir diyor, bakın burada bir kitap var. Biraz kendinizi donanımlandırmak, geliştirmek, belki işinizle alakalı donanımlandırmak ya da hobilerinizle alakalı olabilir bu.
Gerçekten de güneş bütün pozitifliğiyle, bütün aydınlığıyla sıkıntılı günlerin geride kaldığını söylüyor. Artık sizin için açık, apaçık, güneşli günler kapıda. Çok güzel çıktı gerçekten. Evet, alın kabul edin. Bolluk, bereket aynı zamanda, bakın burada bir balık figürü var. Bolluğu, bereketi, büyümeyi, çoğalmayı da temsil ediyor. Yaratıcılığınızın üst düzeyde olduğu bir zaman dilimi. Yeni projelere adım atmak istiyorsanız onlarla alakalı da güzel şanslar, fırsatlar var. Enerjiler çok uygun. Evet, çok güzel çıktı. Başaklara bakalım. Kitabımız ne diyecek? Hiç bekleme dedi. Bakın burada da adım at diyor. Bir şeyler için düşünüyorsanız yapsam mı yapmasam mı dediğiniz noktada bekleme diyor kitabımız. Evet, terazi arkadaşlarım. Bakalım tek kart tek cevap size neler söyleyecek? Teraziler için günün mesajı. Arkadaşlar, teraziler niye böyle oldu? Biraz havada böyle şimşekler çakıyor, sıkıntılar var, bir uyarı var. İçinizde bir fırtına mı kopuyor bilmiyorum. Bu içsel olarak da içinizdeki bir fırtınayı söyleyebilir. Sıkıntıda olan arkadaşlarım varsa, zorluk yaşayan arkadaşlarım varsa biraz bakın burada çalkantılı günler var gibi. Ya içinizde aşamadığınız, sıkıntı duyduğunuz bir fırtına ya da kişilerle, durumlarla alakalı eşler arasında, iş hayatınızda biraz böyle fırtınalar, sıkıntılar, zorluklar gözüküyor. Ama ve lakin bu kart bunları aşabileceğinizi söyler. Yani evet, bir şey var hayatında, biraz sıkıntı çekiyorsun. İçinizdeki fırtına da olabilir, başkalarıyla yaşadığınız sıkıntılar da olabilir. Ama aklı selim davranarak, fevri hareketlerde olmadan, sakince ayağa kalkarak bu durumu düzeltebilirsin diyor. Yani aşamayacağın bir şey değil diyor arkadaşlar. O yüzden güçlenme zamanı. O yüzden böyle bir durum varsa o zorlukları aşma zamanı. Bazen tabii hayatımızda zorluklar da oluyor. Her zaman her şey güllük gülistanlık olmuyor. Size de böyle bir kart çıktı. Umarım yansımaz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Zorluklar bizi yüceltiyor ve yükseltiyor ve bizi biz yapıyor. Çünkü kendi potansiyelimizi anlıyoruz, kendi gücümüzü anlıyoruz bu sayede. Aa evet, ben bunu yapabiliyorum. Bu gücü kullanabiliyorum. Demek ki çok zayıf değilmişim dediğiniz bir durum da olabilir. Yani artılarıyla eksileriyle geliyor hayat. Evet, böyle bir durum varsa umarım üstesinden gelirsiniz.
Kitap ne diyor? Evet ama zorlama dedi bakın. Bir konuyla alakalı bir şeyleri çok zorluyorsanız, tamam, nasıl biliyorsan öyle yap ama çok da fazla zorlama enerjilerine girme dedi. Akrep Burcu, sevgili akrepler. Evet, bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Tek kart tek cevap. Zamansız. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Evet, havada aşk kokusu var arkadaşlar. Bir arkadaşlığın ilişkiye dönmesi olabilir bu bağlamda. Şefkatli bağlantılar kartında. Belki karşınızdaki kişi arkadaşınızdır ama sizden hoşlanıyordur ya da siz hoşlanıyorsunuzdur ya da ikinizin de karşılıklı duyguları olabilir. Aynı zamanda hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir arkadaşlar bu zaman diliminde. Yeni bir aşkın doğuşu, yeni bir karşılaşma, yeni bir buluşma, hayatınızda biri yoksa yeni adımlar gözüküyor bazıları için. Tabii bazıları o adımları atmış olabilir. Şu anda birlikte mutlu mesut bir ilişkinin içinde olabilirsiniz ve ileriye dönük planlar yapabilirsiniz hayatınızda. Evlilik aşamaları, birlikte yaşamak olabilir, ailelerle tanıştırmak olabilir. Yani sevgi dolu güzel bağlantılar, şefkat dolu bağlantılar, ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar. Evet, güzel enerjiler çıktı ikili ilişkilerde, şanslar ve fırsatlar. Bakalım kitap ne diyor? Niçin olacağını sıralayan bir liste yap diyor. Tabii bu da enteresan bir cümle gerçekten. Siz belki bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama o yapacağınız şeye inanmıyorsunuz. Hani istediğiniz halde inanmadığınız için niçin olacağını sıralayan bir liste yap diyor. Yani yaz ve gözünle gör ve buna inan diyor bakın. Evet. Gelelim yaylara. Tek kart tek cevap. Yay arkadaşlarım. Bakalım sizlere neler söyleyecek. Günün durumu, ruh hali, kokusu, dokusu nedir? Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Evet, şöyle şu kart dikkatimi çekti. Biraz kaygı endişesi var arkadaşlar. Sanki birçok yay arkadaşımda. İçinizdeki kaygılar, endişeler, biraz enerji yitimi, biraz endişe görüyorum. Var mı acaba, böyle misiniz sevgili yaylar? Bir kaygı. Ama burada kişi bakın çok düşünüyor. Hani sanki daha olmamış olan şeyleri düşünüyor.
Acaba böyle olur mu? Acaba şöyle olur mu? Bu sıkıntılı durumu yaşar mıyım? Yani yaşamadıklarınızı düşünüyorsanız bu enerjiden çıkın. Bu stresten çıkmanız çok değerli olacak. Çünkü endişe endişeyi çekiyor. Ve aynı zamanda evet burada bir gök gürültüsü var ama burada da bir güneş çıkıyor bakın. Kısa süreli bir durum sanki. O yüzden. Ve tabii size bağlı. Siz o enerjinin içinde kalırsanız sevgili yaylar, o enerjide kalmaya devam edip negatifleri çekersiniz. Ama bu kaygı, endişe neyse hayatınızda bunun çözüm yollarını aramak. Hani ayağa kalkıp duruşunuzu sergilemek çok daha iyi olacak. Çünkü burada bir şimşek çakıyor, burada da güneş açıyor. Böyle bir sembolizma var. Yani evet biraz içinde şimşekler çakıyor olabilir, biraz sıkıntı ve endişe duyuyor olabilirsin ama çok yakında güneş doğacak diyor bakın. O yüzden size iyi gelen kişilerle birlikte olun, sizi yükselten kişilerle birlikte olun, topraklanın, hobilerinizle ilgilenin. Biraz böyle kendinizi yükseltmeniz, meditasyon, dua olabilir. Daha pozitife yönelmek için biraz çaba. Evet, bakalım yaylar için kitap ne diyor? Aa, çaba dedim, ciddi bir çaba <laughs> gerekiyor dedi arkadaşlar. Şu anda en son kelimede çaba harcamanız gerekiyor dedim. Kitap da sanki evet bunu okudu ve ciddi bir çaba gerekiyor dedi. Belki bu yüzden ciddi bir çaba gerekiyor hayatınızda sevgili yaylar, pozitife çıkmak için. Bazı arkadaşlarım için de bir çabanın içerisindeyseniz eğer onunla alakalı biraz daha gayret, biraz daha çaba göstermeniz gerekiyor o duruma ulaşmak için. Evet sevgili oğlaklar, oğlak arkadaşlarım için tek kart tek cevap bakalım ne diyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Evet, günün mesajı. Ne geliyor? Aa, fırtına uyarısı çıktı arkadaşlar. Ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Bu içinizde yaşadığınız bir fırtına olabilir. İçinizde çözemediğiniz durumlar, inişler, çıkışlar olabilir. Var mı böyle bir şey bilemiyorum. Yazarsınız bana. Biraz zorluk içinde hissettiğiniz kendinizi bir durumla alakalı. Bu sadece içsel de olabilir. Ya da karşınızdaki kişilerle, partneriniz, eşiniz, bunlarla alakalı da olabilir arkadaşlar. Bir sorun yaşamak, o sorunların üstesinden şu anda gelememek.
Ama zorluk yaşıyorsun ama bu durum geçici diyor ve sen bunun üstesinden gelebilirsin diyor kart aslında size. O yüzden burada önemli olan aklı selim davranıp bu zorlukları, bu sıkıntıları aşmak. Çok zorlayıcı, çok fevri enerjilerde olmamak, ateşe körükle gitmemek değerli olacak. Çünkü bunu başarabilecek güçtesin diyor. Tabii biz hayatımızda inişler çıkışlar da yaşıyoruz, fırtınaları da atlatıyoruz, şimşekler de çakıyor bazen hayatımızda. Bu da hayatın bir parçası, getirileri ve aslında bizi bunlar biz yapıyor, yükseltiyor, bizi olgunlaştırıyor, bizi olmamız gereken insana dönüştürüyor. O yüzden çok değerli hepsi. Dualite dünyasında yaşıyoruz. İyi, kötü, güzel, çirkin, eril, dişil. Dualitede yaşadığımız için bu şekilde büyüyoruz bu hayat okulunda arkadaşlar. O yüzden ayağa kalkma ve gücünü keşfetme zamanı. Evet, bir durum karşısında sanki diyor ki bakın kitap, sana karşı çıkanlar olabilir. Belki bu karşı çıkan kişilerle bir mücadele var, bir sıkıntı var hayatınızda. Ya da bu karttan bağımsız bir konuyla alakalı siz bir şey yapmak istiyorsunuz ama size karşı çıkan kişiler, durumlar olabilir. Dikkat. Evet. Evet, Kova burcundayız. Kova arkadaşlarım için günün durumu, ruh hali, dokusu, kokusu nedir bakalım? Evet, Kova burcu. Düşünen adam çıktı size. Bir şeyleri çok mu düşünüyorsunuz? Bir şeyleri çok mu kafanıza takıyorsunuz? Şimdi aklıma o geldi. Tabii farklı temaları da var düşünen adamın. Evet, bir şeyleri düşünmek, bir şey üzerinde düşünmek, bir şeyleri yapmaya çalışmak olabilir. Tabii bu kişilik olduğu için karşınıza çıkacak olan bir kişiyi temsil edebilir. Bazen bir rehberdir, bazen bir arkadaş, bir dost anlamında hayatınıza girebilecek bir potansiyeli temsil edebilir. Bilge bir kişiliktir arkadaşlar düşünen adam. İyi bir enerjidir, güzel bir enerjidir. Ya hayatınıza girebilecek biri var bu anlamda. Bu ikili ilişkilerle de alakalı olabilir, aşk ilişkileriyle alakalı. Ya da bir rehber olabilir, bir tanıdığınız olabilir, size yardım eden biri olabilir düşünen adam. Ya hayatınızdadır ya da girebilecek olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir tema çıktı. Yeni dostluklar, yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler. Bakalım kitap ne diyor? Hiç tereddüt etme dedi. Şu anda tereddütte kaldığınız durumlar varsa arkadaşlar, ne yapsam ne etsem dediğiniz durumlar varsa biraz <coughs> <coughs> Çok pardon. Bu konuda tereddüt etmemeniz gerekiyor. Sanki bu durumu yapmanız gerekiyor tereddüt etmeden. Bazen çünkü muallakta kalıyoruz. Bir şeylere karar veremiyoruz. Böyle bir cevap geldi. Kovalar. Evet. Balık arkadaşlarım. Tek kart tek cevap. Bakalım bugünün enerjisi size ne söyleyecek? Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Evet, günün ruh hali, durumu, enerjileri. Bakalım ne diyor balıklara? 5. çakra çıktı arkadaşlar. Boğaz çakramız. Rengi mavi. Evet, çakra kartlarından biri çıktı. Ve burada diyor ki, burada aslında iletişimi ifade ediyor. Sevgili balıklar, boğaz çakramız. Kendimizi ne kadar iyi ifade etmek ya da iyi ifade edememekle alakalı aslında. İletişimde zorlandığınız durumlar olabilir hayatınızda. Çok pardon.
I don't.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, kapı çaldığı için açmak zorunda kaldım. Evet, devam edelim. Evet sevgili balıklar, diyor ki iletişim çakrası. Önce kendinle olan iletişimine bak. Çünkü biz kendimizle iyi iletişim kuramazsak, kendi içimizde tam ve bir bütün olamazsak bu dışarıya da yansıyor. Yani dışarıyla da ilişkimizin, iletişimimizin sıkıntıları başlıyor. O yüzden ilk önce kendi kendimizde iletişimimizi iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kendi merkezimizde olmamız gerekiyor. Kendimizi iyi ifade etmemiz gerekiyor. Ondan sonra zaten diğer kişilerle iletişim zaten kendiliğinden oluyor. Bu dönemde belki iletişimde sıkıntılar yaşıyorsanız bunların düzeleceğini söyleyen bir karttır. İletişim çok önemli her zaman için. Kendini ifade etmek çok önemli. O yüzden eğer sıkıntı varsa iletişimde kendinizi iyi ifade edemiyorsanız mavi bir kolye takabilirsiniz. Bu doğal taşlardan da olabilir bakın. O ifade gücünüzü biraz daha böyle size kazandırır. Niyet ederek bir mavi bir fular bile olabilir. Mavi bir bileklik bile olabilir arkadaşlar. Ama boynunuza takarsanız çok daha iyi olur. Tam böyle çakranın olduğu yere. Eğer iletişimde bozukluklar varsa. Kendimizi iyi ifade edemediğimizde çünkü yanlış anlaşılmalar da oluyor hayatımızda. O yüzden bunlara biraz dikkat. Tabii kendimizde başlıyoruz, kendimizde bitiyoruz. Kendi içimizde de kendimizi iyi anlamak, kendimizi iyi ifade etmek çok değerli. Bakalım kitap ne diyor?
Şimdiden olmuş gibi davran dedi arkadaşlar. Bunu ne için yapabilirsiniz? Enerjiyi çekmek için yapabilirsiniz. Hani bir şeyi çok istiyorsanız, dilekleriniz ve istekleriniz varsa hayatınızda, o ilişkiyle, o durumla alakalı imgeleme yaparak bir 5-10 dakika olmuş gibi bir şeyleri imgeleyerek hayatınıza o enerjiyi hemen daha fazla, daha çabuk sürede çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.